Herkese merhaba. Kendi ekibinizi kurmak, kardeşinizi, arkadaşınızı veya yakınınızı referans linki ile kendi kayıt numaranız altında oluşturmak için size yapacaklarınızı anlatacağım. İlk önce Siberian Wellness'in sayfasına giriyoruz. Kayıtlı kullanıcı girişi. Üye numaramız ve şifremizi girdikten sonra giriş diyoruz. Açılan sayfanın üst kısmında Back Office'e tıklıyoruz. Evet, solda açılan menüde hizmetler kısmına geliyoruz. Bakın referans linkler hemen üstte. Referral linkler oluşturulması tıklıyoruz. Ülke seçin diyor. Türkiye, Rusya, Avusturya, Azerbaycan, Ermenistan. Burada bir sürü çalıştığımız ülkeler var. Türkiye'yi seçtik. Dil olarak da Türkçe çıkar. Her ülkenin kendi dili çıkmaktadır. Online kayıt formu danışman olarak gönderebilirsiniz. Online kayıt formu ayrıcalıklı müşteri olarak gönderebilirsiniz. Ben şu anda online kayıt formu ayrıcalıklı müşteriyi seçtim. İlk önce göndereceğimiz sayfayı bir linkini sizinle paylaşmak istiyorum. Çevremizdeki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, yakınlarımıza gönderdiğimiz linkte bakın seçilen danışman olarak siz çıkıyorsunuz. Kişi şayet eğer danışman olmak istiyorsa, yani bu işten para kazanmak istiyorsa, hedefleri varsa danışman kısmını da seçebilir. Şimdi biz bu sayfayı kapadık. Kopyala dedik. Geldik sayfaya yapıştırdık. Bu şekilde WhatsApp'tan, Telegram'dan kimlere göndermek istiyorsak linkimizi gönderebiliriz. Her danışman veya müşteri kendi numarası ile referans link oluşturur. Farklı ülkelerde olan arkadaşlarına veya yakınlarına bu linki gönderebilir. Şirketimizin var olduğu her ülkede danışmanlar veya ayrıcalıklı müşteriler kendi referans linklerini de oluşturabilirler.
Sizin gönderdiğiniz linki arkadaşınız açarak internet üzerinden kayıt yapar ve bu şekilde sizin ekibinize dahil olur. Örneğin siz Türkiye'desiniz, Türkiye'de yaşıyorsunuz ve arkadaşınız Almanya'da. Arkadaşınız Siberian Wellness ürünlerinden sadece kullanmak istiyor. O zaman arkadaşınız gönderdiğiniz linkte ayrıcalıklı müşteri kısmını seçerek kayıt olabilir. Bir önemli uyarımız olacak sizlere. Yeni üye kayıt işlemini tamamladıktan bir gün sonra kişisel sayfanızdaki raporlar kısmına girip hemen göstereyim size. Bakın yine soldaki menüde raporlar kısmına girip bilgilendirme raporunu kısmına tıklayıp o kişinin adını görmelisiniz. Bu kontrolü kesinlikle yapmalıyız. Çünkü yeni kayıt olanlar sistemi iyi bilmedikleri için bazen de referans linki kullanmadan kayıt olabilmekteler. Böyle bir yanlışlık olabilir ve bu sebepten de başka ekiplere katılmış olabilirler. Eğer şayet böyle bir durum var ise destek@sipvalo, hemen düzelteyim, .com adresine mail göndererek yapılan hatanın düzeltilmesini rica edebilirsiniz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur.